Erkan, ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun? İyisin değil mi? Çok iyi gördüm seni. O gün aradığınızda çağrıyı karşılayan personel bendim.
Evet.
Size de bir geçmiş olsun demek istedik.
Teşekkür ederim. Panik yaptım.
Evet.
Ondan sonra yüz on ikiyi aramak zorunda kaldım. yüz on ikiden işte destek bekledim. Yani ambulanstan artı yani destek istedim böyle. Ne yapalım, ne yapalım diye.
Evet.
Yani çok güzel de yani şey verdiniz. Sonra zaten ambulans geldi. Ambulansla işte diyalog falan kuruldu. İşte eve geldiler, ne yaptılar. Öyle bir sorun yaşadım.
Anladım. O çağrıyı karşıladığımda aynen ambulanstan ziyade e, hani bir annenin yardım çağrısıydı aslında.
Evet, evet, evet.
E, ambulanstan öncelikle hani beni yönlendirin, ne yapmam gerekiyor. Ben de o an e, direkt anladım.
Aynen öyle oldu.
Zaten arkadaşlarım o arada ambulansı yönlendiriyorlardı. Hemen size bir ilk yardımda yönlendirmek istedim. Hoparlörü alıp hani dediklerimi, talimatları da böyle birer birer uyguladığınızda yani sizin de sakinliğinizle birlikte hani bu işi başarmış olduk. Çocuğunuz hani kurtuldu. Ben de çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden, sizlerden, hepinizden Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum yani.
Sağ olun.
Allah kimsenin başına da vermesin.
Amin. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Zaten senin sayende yani bu çocuk kurtuldu. Yani o anda ben aniden ambulans isteseydim zaten yani bu çocuk yani yok, kayıptı yani.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Senden de Allah razı olsun.
Evet, o gün çağrıyı karşıladığımda gelen çağrının bir yabancı cisim aspirasyonu olduğunu anladım. Anne aslında ambulanstan ziyade bir yardım çağrısıydı. Çünkü yönlendirilmek istiyordu. Çocuğunun yirmi sekiz yaşında engelli olduğunu, boğazına erik kaçtığını söyledi ve nefes alıp almadığını sordum. Nefes alamadığını, hatta morarmaya başladığını söyledi. O an hemen ambulans yönlendirirken bir yandan da kendisine ilk yardım müdahalesinde bulundurmaya başladım. Anneye telefonunu hoparlörü almasını ve yakın bir yere koymasını, e, çocuğunu bir elini göğsüne desteklerken e, diğer eliyle, diğer elinin ayasıyla iki kürek kemiğinin arasına e, beş kez vurmasını söyledim. Anne de dediklerimi yaptı. E, nefes alıp almadığını sorduğumda, ki sesi de geliyordu zaten, nefes alır gibi oldu ama yabancı cisim çıkmamıştı hala. E, bu nedenle hemen çocuğun arkasına geçmesini, e, iki koluyla çocuğun belini sarmasını, bir eliyle yumruk yapıp midesinin midesinin üzerine, yani göbek deliğinin bir iki santim üst kısmına koymasını söyledim. Diğer eliyle de yumruk yaptığı elini sarmasını, bir yandan kendine doğru çekerken diğer yandan mide üzerine koyduğu yumruk yaptığı eliyle baskı uygulamasını söyledim.
Bunu anne yaptığında iki üç kez tekrarladıktan sonra yabancı cismin çıktığını söyledi. Ve e, nefes alıp almadığını sorduğumda evet nefes alıp veriyor, e, kendine geldi dedi. O an annedeki rahatlamayla birlikte ben de çok mutlu oldum. Ben de e, hani rahatladım. E, bugün e, Erkan kardeşimizi ziyarete geldik. E, o gün yaptırdığım ilk yardım müdahalesi sonrasında işte Erkan kardeşimizi böyle sağlıklı, mutlu bir şekilde karşımızda görmek beni de mutlu etti. E,
Osmaniye Acil Sağlık.
Hayırlı akşamlar. Acil e, bir tane benim engelli çocuk vardı canım şey. Erik ver dedim siyah erik. O da komple boğazına durdu. Acil bana bir şey yapmanız lazım. Bir şey demeniz lazım. Ölüyor çocuk.
Tamam, kaç yaşında çocuğunuz?
yirmi sekiz yaşında ama küçük çocuk. Mikrosefali vardır.
Tamam, e, şu an peki nefes alabiliyor mu? Bir tepki veriyor mu?
Ya çok kötü yani şu anda artık morarmaya durdu yani. Bana bir yani tarif verin ki yapmam lazım.
Arkasına tamam, arkasına geç hastanın, tamam mı? Arkasına geç. Öne doğru eğ, bir elini göğsüne koy.
Evet.
Bir elini göğsüne koy, sırtına yukarıya doğru beş kez vur. Tamam mı? Bak, hastayı bir elini önüne koy, hastayı öne doğru eğ, diğer elinle beş kez yukarıdan aşağıya doğru kürek kemiğinin arasına beş kere vur. Önüne eğ, başı aşağıda olsun.
Tamam.
Beş kez vur, vurdun mu?
Şimdi yapıyorum. Şöyle aldıkça ağız alıyor.
Tamam, nefes alıyor mu? Bir daha dene. Nefes alıyor mu şu an?
Al, alıyor alıyor bir şey.
Tamam. Bak, şimdi arkasına geç iki elinle. Arkasına geç iki elinle kenetle.
Evet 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 aynısını yapıyorum.
Tamam, kenetledin mi elini? Bir elini yumruk yap, hastanın midesinin üstüne bak.
Evet.
Göbek deliğinin bir iki parmak üstüne koy.
Evet evet.
Tamam mı?
Evet.
Diğer elinle de öbür elini sar. Yukarıya doğru hastayı kendine çek. Midesinin üstüne baskı uygula. Beş kere yap.
Tamam bak. Oğlum ne olursun.
Beş kere yap bunu. Ambulans çıktı, tamam mı? Sakin ol, ben seni yönlendireceğim.
Tamam çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Kocaman çıktı.
Tamam, tamam, sakin olun. Ben ambulansı yine de yönlendirdim. Bir gelip kontrol etsinler. Nefesi al, e, oksijenine bakarlar, tamam mı? Şimdi bak, e, şimdi adresini alabilir miyim senin? Kırıklı Köyü değil mi?
Evet evet Serinova Mahallesi.
Tamam.
Asker Market'in orası.
Telefonunu meşgul etme, tamam mı? Hastan zaten şu an rahat değil mi?
Tamam canım.
Nefes alıp verebiliyor. Tamam. Hastayı rahat nefes alabileceği bir pozisyona getir.
Su verebilir miyim ona az bir şey?
Yok, şu an su verme. Hayır, su verme. Hastayı rahat nefes alıp verebileceği bir pozisyona getir. Oturttur yani, tamam mı? Durumunda bir kötüleşme, yine bir kusma, bir şey olursa tekrardan bizimle irtibata geç, tamam mı? Ambulans gelmek üzere.
Tamam canım. Tamam.
Geçmiş olsun.